Trabzon'a yaktın bizi.
Ya şu takıma bir türlü şansımız tutmuyor.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Ya siz ne zaman dışarı çıktınız?
<laughs> Biz çıkarız Veysel Efendi. <laughs> Bana bakın çocuklar, Mahmut Hoca gene her zamanki yerinde.
Biz zaten hayatta iki şeyden çekiyoruz. Bir Mahmut Hoca, bir de Trabzonspor.
Çok zaman oldu, sen hala yoksun. Yüreğim kafeste, gel de kurtulsun. Zalimliktir yaptığın, kalleşliktir yaptığın. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun. Urfa sana küsmüş, haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, ömrüm kurtulsun.
Hakkını verdi, kupayı kazanan oyunu sergiledi.
74'te başladı Karadeniz'in fırtınası.
66. dakika 1-1.
Bir avuç genç yürek yazdı bordo mavi destanını. Aha! Hayde hayde vur hayde Trabzon, hayde hayde gol hayde Trabzon. İhtilalsin efsanesin bir devsin Trabzon. Tek büyük var o da sensin şampiyon Trabzon. Hayde hayde vur hayde Trabzon. Hayde hayde gol hayde Trabzon.
Sokuldu, yakaladılar Engin. Engin kaleci ve karşıdaki vuruş.
O da sensin şampiyon Trabzon. Hayde hayde Trabzon, Trabzon. Hayde hayde şampiyon Trabzon. Hayde hayde, hayde hayde. İstanbul'u bir daha getir bize Trabzon. Eze eze kupa Karadeniz'e Trabzon. Hayde hayde vur hayde Trabzon. Hayde hayde gol hayde Trabzon.
Gelsin artık gelsin bize şampiyon Trabzon.
Kolman sıyrıldı rakiplerinden. Üçüncü gol mü ve top filelerde. Gol Kolman, 3-1 kupa Trabzonspor'un.
Arafilli Farozi, Arafilli Farozi, mahallenin bastisi, mahallenin bastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kol bastisi, Trabzon kol bastisi. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, yeni cuma ganitam, yeni cuma ganitam. Boztepe uzun kumli, Boztepe uzun kumli, 18'lik manitam, 18'lik manitam. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar coşalım. Tek hop tek oynayalım. Bir yana uşaklar hep beraber coşalım.